Euro Truck Simulator ikiden herkese merhaba arkadaşlar. Seyahatlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane bir arabamız var. Bakın şurada göstereyim. Hatta bir arıza verdi. Ufak bir arıza. Şöyle bir çalıştıralım. Sesi falan var ya, efsane duruyor. Gidişi falan çok iyi. Bakın şöyle bir sesi var. Şöyle bir jant koyduk. Şöyle bir jant, şöyle de bir renk seçtik. Gidişi falan çok güzel. Sesi çok güzel. Bayağı bir keyifli. Hatta sürdüğüm en keyifli mod bu olabilir. Bakın şöyle dışarıdan göstereyim. İçine geçelim. Bakın şurada şöyle bir içimiz var. Şuraya te- te- telefon koyduk, navigasyon. Şurada şöyle bir arkadaş var. Şu, şu arkada da şöyle bir arkadaş var. Köpeğimiz. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Haydi bakalım. Şu an biz neredeyiz? Yaklaşık olarak Bolu yolundayız. Bakın Bolu yolundan başlayacağız. Karabük'e gideceğiz. Kastamonu'ya gideceğiz. Oradan Vezirköprü'ye geçeceğiz. Vezirköprü'den de Havza'ya doğru gideceğiz. Yani aslında bugün bizim yolumuz Vezirköprü yolu. Buraya gelmemiştik çünkü. Buradan başlayacağız. Vezirköprü yoluna doğru devam edeceğiz. Yani Kastamonu Vezirköprü arkadaşlar. Herhalde oraya bağlı. Şimdi yavaş yavaş şöyle yolumuza koyalım. Bakın arabamızın içine geçelim. Bu arabada en çok sevdiğim şey bak, içine geçtiğin zaman daha da aydınlık gösteriyor. Diğer modlarda böyle bir şey yok. Dışarıdan hep aydınlık gözüküyor. İç, içine geçiyorsun kapkaranlık. Bunda tam tersi. Daha da aydınlık gözüküyor. Şimdi şuradan şöyle yavaş yavaş yolumuza koyalım. Araba çok güzel dediğim gibi. Siz de o arada beğenip abone olup destek çıkmayı unutmayın. Çayınızı kahvenizi alın. Yolun keyfini çıkartın. Bayağı bir keyifli bir yolumuz var. Bakın şöyle açalım. Bak sesi görüyorsunuz mu? Efsane bir araba ya. Çok güzel yapmışlar. Şimdi bu yolu Bolu yolundan başlayalım. Şöyle güzel yapıştıra yapıştıra gidelim. Bak şöyle bastım mı da bayağı bir güzel gidiyor. iki yüz otuzları falan görüyor. Sesi falan çok güzel. Bayağı bir güzel bir sesi var. Bak üçte kaç? üçte yüz elli yüz elli beş görüyor. Bayağı bir iyi görüyor. Bizim Honda yüz kırk görüyordu önceki bölümdeki. Şu an neredeyiz biz? Bak orada bir şeyler bir şeyler yazıyor. Bakın şu an neredeyiz? Servis alanı diyor. Ha, Bolu Dağı'ndan tırmanıyoruz şu anda. Şöyle alttan alta da şarkımızı açalım, çalsın. Siz de yolun keyfini çıkartın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar buradaki F P S düşmesi oyunla alakalı. Neyle gelirsen gel burada F P S düşüyor. Yani bu oyunun mod olduğu için oyunun kendisiyle alakalı. Birazdan o geçecek çünkü bura bölümle alakalı bir durum. Buradaki alanla alakalı. Çünkü mod olduğu için dediğim gibi oyunda eski bir oyun olduğu için altyapısı bazı yerlerde böyle optimizasyon sorunu oluyor. Orijinal yerlerinde sıkıntı yok da yani birazdan o optimizasyon sorunu geçer. Çünkü burada modun kendisiyle alakalı her geçtiğinde aynısı oluyor. Bak geçti şu anda. Şimdi, şimdi buradan yapıştırıyoruz. Haydi bakalım. üç yüz elli kilometre keyifli bir yolumuz var. Bayağı bir güzel araba var ya, akıyor ya. Bak şöyle.
Ya böyle bir şey var mı ya? Harbiden çok güzel yapmışlar ha. Çok keyifli olmuş. Bu arabayla çok güzel yollar yaparız ya. Karadeniz yolu, işte İç Anadolu falan filan. Acayip, acayip keyifli olur. İstanbul Rize yaparız. İstanbul Bursa, işte onu yaptık zaten. İşte oradan İzmir'e falan gideriz. Veyahut da oradan işte Tokat'a falan gideriz. O yol da güzeldi. Ha şöyle yapıştıralım. dörtte kaç görüyor? Onu bir bakayım. Dördüncü viteste bile iki yüz on görüyor. beşe atayım. Araba efsane ya. Harbiden efsane olmuş.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Bakın şu an Karabük'e doğru geldik. Bundan sonra direkt Kastamonu Vezirköprü yoluna gireceğiz. Yani yolumuz az kaldı. Bayağı güzel gidiyor. Keyifli de yollar.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Şimdi gitmediğimiz yer olan Vezirköprü'ye gideceğiz. Ondan sonra neredeyse harita tamamlanmış olacak. Sonra ara yollarımız kalacak zaten geriye.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ondan sonra arkadaşlar uzun yollar yapacağız. Bütün harita bittiği için böyle İstanbul, Rize, işte ne bileyim İstanbul, Adana veyahut da İzmir falan filan böyle uzun yollarımız gelecek.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Hatta birisi yazmıştı uzun yollar yapar mısın falan. Onları da yapacağız. Ama tabii bundan sonra direkt uzun yollara geçmeyeceğiz.
Sola dönün.
Ondan sonra böyle farklı oyunlara geçeceğim. Arada da gene bu Euro Truck'a gireceğiz. Böyle farklı oyunlarda deneyeceğiz. Şöyle şuradan devam edelim bakalım.
Düz ilerleyin. Düz ilerleyin. Düz ilerleyin. Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün. Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Bakın şu an yavaş yavaş nereye geldik? Şu anda biz yavaştan yavaştan Kastamonu'nun yoluna girdik. Şimdi heh, buradan önceden gitmediğimiz yol olan, bakın şu bu yola hiç girmemiştik. Şimdi Vezirköprü Havza'ya doğru gideceğiz. İlk defa bu yola girdik. Ondan sonra harita tamamlanıyor. Dediğim gibi sonra da şu ara yollar kalıyor işte. Şu aradaki işte Konya yolu falan filan. Onlara sonra bakarız. Sonra uzun yollar falan yaparız. Avrupa'ya çıkarız. Bayağı güzel arabalarımız var yani. Şimdi bu yüz elli kilometrelik bak hiç gitmediğimiz bir yol var. Şurada güzel bir yapıştıracağız. Güzel de bir yola benziyor. Şöyle arabamızda keyfini çıkartalım. Yolumuz bayağı bir güzel ya. Bakın yüz otuz kilometre yolumuz kaldı. Keyifli oldu ya. Bu arabayla gerçekten çok keyifli oluyor yol. Bu iki bölümümüz de çok güzel oldu yani.
Vezir Köprü keşfedildi diyor bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Aslında hiç fena değil ya. Güzel yapmışlar. Zaten burası Kastamonu'ya bağlı. Yani burası Kastamonu gibi bir şey düşün.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Herhalde öyle diye düşünüyorum. Bakın bayağı bir güzel yapmışlar yani. Hiç fena durmuyor. Etraf metraf çok iyi. Bak yetmiş altı kilometre yolumuz kaldı. Şuraya bin falan koymuşlar. Mahalleler falan böyle Türk mahallesine benziyor yani.
Düz ilerleyin.
Yani Türkiye'de bir yer olduğunu anlıyorsun yani kısacası. Şöyle şuradan yapıştırma. yetmiş beş kilometre dediğim gibi yolumuz kaldı. Yollarımız çok güzel ya. Harbiden çok güzel. Buraları beğendim yani. Araba var ya aşırı keyifli. Ya bu modla oynanır yani arkadaşlar bu oyun.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın. Düz ilerleyin. Sağdan devam edin.
Yerimize geldik bakın gördüğünüz gibi. Vezirköprü sonra da Havza. Bak şu an Havza tarafındayız. Bak Havza keşfedildi diyor zaten. Burası nasılmış ona bakalım. Bayağı bir hızlı geldik ama çok keyifli oldu. Bu arabayla gezmemi istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin.
Soldan devam edin.
Bununla mesela İstanbul'dan Rize yaparız falan böyle bu şekilde. Çünkü harbiden güzel araba yapmışlar.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Bakın şurada bir benzincimiz var. Şöyle gelmişken şöyle bir benzin de bir alalım mı? Gerçi bu arabayla daha oynamayacağız ama şöyle ufaktan bir alalım, biraz dolduralım. Dipte zaten. Ya bu arabayla gene oynarız ama biz başka bölümlerde. Bak şurada otogarımız var. Yavaş yavaş oraya gidelim. Bak sinyal verdiğimiz zaman kol da aşağı iniyor. Güzel detaylar yapmışlar ya. Arabanın sesi falan çok gerçekçi duruyor ya. Gerçekten bu eski Golf'lerde böyle bu, buna benzer bir ses var yani.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Şuradan şöyle dönelim bakalım.
Şuradan direkt girelim. Havza terminali diyor bakın. Vay vay vay. Ot- otogar taksi diyor falan diyor filan diyor.
Varış noktasına ulaştınız. İyi günler.
Neresi lan, şurası mı? Dur bakayım, şurası herhalde. Burası şey, şu ilerisi başka bir şey. Otogar şurada. Ulan şöyle dönelim. Araba da var ya fena ha, yakıyor araba. Baksanıza kıpkırmızı jantlar mantlar. Gayet iyi duruyor yani. Bak şurada bir camimiz var. Şu ilerisi nereye gidiyor? İlerisi, ha ilerisi de bu yolun devamı. Yani şöyle devam ediyor bu yol. Şurada bakın bir otogarımız var. Şurada araçların park etmiş taksimiz var. Taksi durağımız. Fazla değil zaten. Bak şurada evler bitiyor. Şuradan sonra yol bitiyor. Yani burası bu kadar demek ki. Vezi-, şey, Havza tarafı. Şöyle şuradan biz yavaştan yavaştan içeriye girelim. Hatta içeriye girmeyelim. Biz şu taksilerin yanına park edelim. Gel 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 gel. Şurada ara yolu kapatırız. Nereye park edelim? Biz şöyle şuraya girelim. Bak şuraya girelim arkadaşlar. Şöyle yanlamasına girelim. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Bayağı bir keyifli oldu. Beğendiyseniz beğenip abone olup diğer bölümlerde görüşmek üzere.